Merhaba arkadaşlar, City Series turnuvamızın bugünkü durağında İzmir'deyiz. Teknogame Arena'dayız. Bomba gibi bir etkinlik bizi bekliyor. Özel konuklarımız var. Mehmet Aktaş ve The Bizler bizlerle. Bomba gibi bir turnuva bizleri bekliyor. Bomba gibi turnuvaydı ama ben yiyeyim bari ya.
Tamam, turnuva başlayayım mı?
Vakit geldi mi? O zaman turnuvaya geçelim. Arkadaşlar bir alkış alacağım herkese, tamam mı? Bir dakika, bir dakika. Free Fire turnuvamız başlamıştır. Herkese başarılar. Bir daha bir alkış alalım beyler. Haydi bakalım göreyim. Bakalım çok iddialı takımlar var. İzmir yıkılıyor arkadaşlar. Kazanan takım kim olacak merakla bekliyoruz. Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar. İlk takım, ilk maçımız bitmiştir. Kazanan takım burada. Hemen ikinci maça geçelim arkadaşlar. Okey mi?
Abi dilenci değilim ama bir tane mousepad var mı?
Mousepad.
Evet abi.
Sana mousepad verelim ama sen de bize bir şey ver. Soru soralım. İzmir turnuvasından bir önceki turnuvayı nerede yaptık?
Denizli abi.
Bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Evet, kardeşim Instagram sayfasını yakından takip ediyor anladığım kadarıyla. Evet, sorularla geliyoruz. Kardeşim aparat akıyor.
Aparat akıyor, alıştık. Alıştık, dört senedir aparat.
Vay, hadi o zaman bir birinci olursunuz artık ya.
Geçen maç ikinciydik, inşallah birinci olacağız bu sefer.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Final maçımız başlamıştır. Son yedi. Kardeşim ne oldu ya?
Harcadılar bizim takımı. Tek kaldı az önce arkadaş. Onu da öldürdü.
Bitirdiler, madara ettiler.
Bitirdiler.
Birinci takım Dark Power. Bir kocaman alkış alalım. Evet, Asus mouse'umuz bakalım kime gidecek. Minik oyuncumuza gitti. Gel bakalım. İzmir'de Free Fire turnuvamız sona erdi. Birinci ve ikinci takım yanımızda. Çok kısa birinci takıma dönelim. Evet.
Güzel bir maçtı. Eğlenceliydi, hoştu. Pek zor değildi, güzeldi yani.
Wow, çok iddialıyız. Beyler ne diyorsunuz bu duruma? Elektrikler kesildi, sular kesildi.
Evet, elektrikler kesildi. O yüzden pek oynayamadık. Karşı takım güzel oynadı. Özellikle Wanted Buskuran'la yalan etti bize. Ellerine sağlık. Tebrik ederiz.
Biz de her iki takımı tebrik ediyoruz. Bir sonraki turnuvada görüşmek üzere.